Oynuyoruz'un üçüncü bölümündeyiz. Ben Kaan. Ee, en son top ve okçu kulelerimizi, sayın top ve okçu kulelerimizi ikiye asmıştık. Onları video çekmeden biraz hızlandırdım. Bu arada taşa dikkat edelim azıcık. on beş dakika sürüyorlarmış. Bir saat sürüyormuş. Arkadaşlar bu da demek oluyor ki bizim ve hayli ve hayli depoları doldurmamız anlamına geliyor. Depoları doldurup köy binası üçe basacağım. dokuz yüz bin iyi rakam ama yetmiyor. dokuz yüz iyi rakam ama yetmez. Bize iki bin falan çıkacak arkadaş. Keşke aradığım ganimeti bulabilsem. Aha buldum. Buldum, gerçekten buldum. Allah razı olsun diyerek saldırıyorum. Havan orada bizi bilmem ne yapmazsa iyi. Ya böylece iki bin altınımız da olmuş oldu. yüzde ellili alacağız, alacak mıyız? On mühim. Tüm bu sefer tüm askerlerim ölene kadar savaşacağım. Ee, hemen eve dönelim. Ee, altın iksir her şeyi toplayalım. Gördüğünüz gibi iki bin iki yüz altın ve iki bin iki yüz iksir oldu. Ama daha depoları bir türlü dolduramadık. Bayağı bir taş kullanacağız ya. Bu ne? Ve bir adım da aradığım köyde bulmuş olamadım. Çünkü bu köy biraz gelişmiş. Havan olmasaydı saldırırdım bakın. Ve bu köy, Allah'ım, İksire değil altına gerizekalılar. Gerizekalı ahmaklar. Gerizekalı ahmaklar. Bir, bir şey alamadınız. altı yüz ve dört yüz. Onlar da aldık. Köy binası üçte yepyeni şeyler geliyor. Arkadaşlar ben duvar işine köy binası dörtte kalkışacağım. Duvar işi paralı şu anda. Gördüğünüz gibi paramız iki bin yedi yüz. İleride bu çok az bir rakam anlamına gelecek. Şunu bitirelim. Yine bundan mallık yaptığı için yani yapar. Ondan korkuyorum. Hmm. Bazı yerlere dalmaya. Mesela şuraya dalalım değil mi? E burada, burada diye buradaki tüm altınları da almış oluruz artık. Bir zahmet alın. Barbarlar çok güzel ama ileriki seviyelerde bu seviyede çok mallık yapıyorlar. Mal gerizekalılar barbarlar. Şu depoyu alın, şu depoyu. Elinizde bir savaştan yüzde yüz alıyor. Barbarlar. Bu aralar hastayım. Çok fazla grip salgını var. Hala hastayım. Birinci, birinci bölümde olduğu gibi.
İzninizle bir savaş daha yapıp köy binamı üçe basayım. beş yüz, beş yüz ama buradaki tüm ve tüm ganimetleri Aa. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi altın depom dolmuş oldu. Bu da demek oluyor ki köy binası üçe basacağım. Bu mallarda bir şey yapamayacak zaten. Ve yaptılar arkadaşlar. yüzde elliyi aldık en azından eksi yerine. Aferin barbarlara. Sözümü de geri alıyorum. Mal dediğim için beni utandırdılar. Açıkçası beni utandırdılar. Hemen bakalım. üç saatliğine köy binası üçe yükseliyor. İksirle ne yapabiliriz? Kışla da yeni birlik açabiliriz on beş dakikalığına. <coughs> Arkadaşlar bugün de söyleyeceklerim bu kadar. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. İyi günler. Bay bay.